13. soruyla devam ediyoruz. <clears throat> Burada yine bir bakış sorusu. Bu sefer bu taraftan bakıyor. Buradan baktığımızda nasıl göreceğiz diyor. Bakın birinci şıkka bakalım. Böyle kırmızı bir alt görmeyeceğiz değil mi? Bu değil. İçini gri görmeyeceğiz. Bu da değil. İçi gri değil. Ortasını kırmızı göreceğiz. Kenarlarını gri göreceğiz. Evet bakın kenarları gri. Altını da gri göreceğiz. Görüyor musunuz? Altını da gri görüyoruz. Gri. Böyle etrafını gri gördük. Üstte de şurada şöyle bir kırmızılık var. Burada bir gözüküyor. Yani cevabımız D şıkkı. Buraya bakıyoruz. Burada gözükmeyecek olan hangisi? Şu gözükmeyecek. Bunu hiç hesaba katmayacağız. Diğerleri sıralı büyüklükte bakalım. O zaman en aşağıda mor olacak. En yukarıda mavi olacak. İçi mavi olanları bulalım. Mavi, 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 kırmızı. Şunu bir eleyelim biz. Maviden sonra pembe, mavi, pembe. Mavi, pembe değil sarı. Mavi, pembe burada. Mavi, pembe, sarı. Bakalım mavi, pembe, sarı. Güzel. Mavi, pembe, sarı. O da güzel. Devam edelim. Mavi, pembe, sarı, mor. Mavi, pembe, sarı. Bir daha pembe yapmış. Bu değil demek. Mavi, pembe, sarı, mor. Evet, cevabımız D şıkkı. Şimdi geldik küplere. Bu soruları özellikle koydum. Şimdi bunları güzel bir şekilde öğreneceğiz çocuklar. Nasıl öğreneceğiz? Birincisi çok basit. Basitle başlayalım. Şimdi burada çocuklar şunu yapmanızı isteyeceğim. Burada üst üste konmuş küplerin en üstüne kaç küp olduğunu yazacağız. Burada nedir? İki tane var. Buraya 2 yazıyoruz. Buraya 1 yazıyoruz. Burada bir tane var. Gördünüz mü? 2 tane var. Bir tane var. 2, 1 daha 3. Çok basitti zaten birincisi. Hemen diğerine geçelim. Biraz daha zorlaştı. Şimdi bakalım. Burada birinciye bakıyoruz. Bu 2. Bunun arkasındaki küp bir tane mi var sizce? Hayır. O da bu 2 olduğu için aynı yükseklikte. Bunun üstünde de 2 tane var. Ne yapıyorum? Üstüne yazıyorum. Bunun üstüne 1 yazıyorum. 1 yazıyorum. 1 yazıyorum. Bunlar birer küp. Bunlar ikişerli küp. O zaman topluyorum hemen. 2, 4, 5, 6, 7. Cevabımız 7. Şimdi bu da biraz basitti. Gitgide zorlaşıyor. Diğer soruya bakalım. Biraz zorlaştı. Bakın şurada küpten başlayabiliriz. Birli değil mi bu? Birli küp. Şimdi bir üste çıkıyoruz. Bu iki tane üst üste olan küpüm var.
Güzel. Sonra bitti iki taneler. Geldim yukarıya. Bu artık 2'nin bir üstünde. Altında da küpler olduğu için bu üçlü bir küp çocuklar. 3 tane küp üst üste duruyor. Bunun da altındaki küplerle beraber 4 tane küp var çocuklar burada. Yani bunları yazarsanız çok rahat bir şekilde bu soruları çözebilirsiniz. Öbür türlü kafanızdan bayağı bir düşünmeniz gerekir. O zaman topluyoruz sırayla. 4, 3 daha 7, 3 daha 10, 12, 14, 16, 17, 18. Cevabımız 18'miş. Herhalde anladığınızı düşünerek bu soruya geçiyorum. Şimdi ne yapıyoruz buraya? 1 yazıyoruz. 1, 1. Gözüken küpe bakıyoruz önce 1. Sonra birler bitti. Bir tane olan küpler bitti. Geldik ikili küpleri saymaya. 2 tane bakın. 2, 2, 2. Sonra 1, 2, 3. Üçlü küplere bakalım. 3, 3, 3, 3. Hepsini sırayla sayacağız. 4 tane 3. Bilenler 12. Biz sırayla sayalım yine. 3, 6, 9, 12, 14, 16, 18, 20, 21, 20, 23, 24. Cevabımız A şıkkıymış. Küp sorularında buna dikkat edeceğiz. Yani birli küpler, ikili küpler, üçlü küpler. İnekle ilgisi olmayan yiyecek hangisidir? Bakalım, süt inekten yapılıyor, üretiliyor. Bakalım, dondurma sütten yapılıyor. Peynir de sütten yapılıyor ama bal arılar tarafından yapılıyor. Cevabımız bal. Yine bir parça bütün sorusu. Bu soru çok basit gelmiş. Şurada baktığımız zaman bunun içerisinin tamamen dolu olacağını göreceksiniz. Yani hiç söylemeye bile gerek yok. Tek tek çizgilerine bakmaya bile gerek olmadan hepsi tamamen dolu olan A şıkkında zaten. Evet, sorularımız bitti.